Çorum'da etkili olan sağanak ve dolu ekili arazilere zarar verdi. Ev ve iş yerlerini su bastı. Kentte öğleden sonra başlayan sağanak akşam saatlerinde şiddetini arttırdı. İl merkezi ve ilçelerde sağanakla birlikte bazı bölgelerde dolu yağışı etkili oldu. Alaca ilçesine bağlı Eski Yapar, Kıcılı, Külah ve Çelebi Bağı köylerinde ekili araziler dolu tabakası ile kaplandı. Sağanak nedeniyle su birikintileri ve taşkınların taşıdığı kaya ve toprak nedeniyle Alaca Sungurlu Karayolu ulaşıma kapandı. Karayolları ekiplerince yapılan temizliğin ardından yol tekrar ulaşıma açıldı. Osmancık ilçesinde sağanak ve dolu hayatı olumsuz etkiledi. Kısa süreli etkili olan yağış nedeniyle Şenyurt mahallesindeki sel kanalında taşkın meydana geldi. Diğer taraftan ilçede 20 ev ve iş yerini su bastı. Osmancık Belediyesi ekipleri su basan evlerde tahliye çalışması başlattı. Dodurga ilçesinde ise ilçe merkezindeki dere yataklarının debisi yükseldi.